iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı sekizinci sınıf matematik Meb kazanım testlerinin video çözümlerine yirminci test, yirmi dördüncü testimize devam ediyoruz. E, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler üç testi bu. İlk sorumuzla başlayalım. Diyor ki ax artı bx eşittir yirmi dört ve a artı b eşittir altı olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi e, bu testimiz çarpanlara ayırma ile ilgili. Bakın her iki ifadede de ortak olan bir ifade görüyorum. X. X parantezine alırsam, ortak parantezine alırsam birincisinde A kalır. Artı ikincisinde de B kaldı. Eşittir bu yirmi dörtmüş. A artı B'nin değeri de altı olduğuna göre demek ki o zaman burada A artı B'nin yerine altı yazarım. Olay neye döndü? X çarpı altı eşittir yirmi dört oldu. O zaman x buradan ne olacaktır? Her iki tarafı x'in katsayısı olan altıya bölersem şunlar gider. X eşittir yirmi dört bölü altıdan dört olarak bulunur. X'in değeri dört. Doğru cevabımız C seçeneğinde var. İkinci sorumuzdayız. dört x küp artı dört x kare eşittir demiş. Şu şekilde ifade vermiş. Eşitliği bir özdeşlik olduğuna göre A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır demiş. Şimdi burada yine ortak olan paranteze bakalım. Bakın katsayılarda ortak olan ne var? dört var. Ee, cebirsellerde ne var? Harflerde x küp var, x kare var. Tabii ki her ikisinde de ortak olan x kare, her ikisinde de olduğu için dört x kare parantezini aldım. Burada dördü almıştım zaten. X küpün x karesini aldık. Ne kaldı burada? Burada x kaldı. Aradaki işaretim artı. Burada ne olacak peki? dört aldım. X kareyi de aldım. E, burada hiçbir şey yazmıyor. E, hiçbir şey kalmadı ama böyle değil. E, bakın dağıttığınız zaman tekrar dört x kareyi vermesi için kesinlikle buraya dört x karenin temsilcisi yerine bir yazarım. Çünkü dağıttığım zaman bakın dört x küp artı dört x kareyi vermesi lazım. Peki bu ifade x artı bir çarpı a'ymış. X artı birler aynı zaten. O zaman a'nın değeri ne olacaktır? Şu ikisi eşit olacak. A'nın değeri dört x kare. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. Üçüncü sorumuzdayız. X eksi y eşittir üç ve x eksi z eşittir beş olduğuna göre demiş. X, z eksi işte ifade vermiş. Cebirsel ifadesinin değeri kaçtır diyor. Bakıyorum. Burada dört tane terim var. dört tane terimde de ortak olan herhangi bir şey yok. Ortak parantezi alamıyorum. Ee, o zaman ne yapacağım? Ee, burada gruplandırma yapayım. Gruplandırma metoduyla çarpanlara ayırayım. Şu ikisinde ortak olan bakın e, ne var? Z'ler ortak burada. Peki şu ikisinde ortak olan bir şey var mı? Bunlar da x'ler ortak. O zaman şu birinci ve ikinci grubum diye ayırayım. Birinci grubumdaki ortak olan z parantezini alayım. Evet, şu x değil. Buraya z yazalım. Z parantezini aldım. Ne kaldı? X kaldı. Aradaki işaretim bakın eksi. Burada da z parantezini aldım. Burada da y kaldı. Kapattım parantezi. Peki.
Şurada ne var? X y e, eksi x kare. Her ikisinde ortak olan x var. Ee, x artı x parantezini alayım. Bakın burada size bir şey göstermek istiyorum yine. Önemli bir detay. Ee, artı x parantezini aldım. Açtım parantezimi. Burada ne kaldı? Y kaldı. Aradaki işaretim eksi. Burada ne kaldı? X kaldı. Şimdi gruplandırma metoduyla çarpanları ayırmada devam edebilmeniz için işleme parantez içlerindeki ifadelerinde birebir aynı olması lazım ki burada tekrar ortak parantezi almamız gerekecekti. Ancak burası x eksi y, burası ise y eksi x. Yani aynı harfler var ama ters işaretler. O zaman demek ki burada ne yapacağız? Buradan işlem devam etmeyeceği için şöyle küçük bir değişiklik yapıyoruz. Bakın iyi seyredin. Z parantezinde burası x eksi y. Buraya aynen yazdım. Şimdi şurada artı x parantezini almıştım. Ancak burada eksi x parantezini alıyorum. Artı x yerine eksi x parantezini aldım. Şimdi şurada eksi e, x parantezini alınca artı x y'yi vermesi için tekrar dağıttığımızda burası eksi y olacak. Burası da artı x olacak. Gördüğünüz gibi ifadenin işaretleri e, şuradaki işaretler tamamen tersine döndü. Ve böylelikle e, şurası eksi y artı x dediğimiz ifade zaten x eksi y demektir. Bakın x eksi y'ler birbirinin aynısı oldu. İşte şuradaki değişiklikle bu iş hallolmuş oldu. Bundan sonra işlem devam edecek mi? Tabii ki devam edecek. Bakın ortak olan x eksi y'ler var. Her iki ifadede de, şu terimde de. X eksi y parantezini aldığım zaman burada ne kaldı? Z kaldı. Aradaki işaretim ne? Eksi. Burada ne kaldı? X. Kapattım parantezimi. Şimdi verilenlere bakalım. X eksi y'nin değeri üçmüş. X eksi y'nin değeri yerine üç yazdım. Aradaki işaretim tabii ki e, işlemimiz çarpı işlemi. E, z eksi x burada ama burada x eksi z. X eksi z'nin değeri beşmiş ama burada z eksi x diyor. Peki bunu nasıl elde ederiz? X eksi z'nin değeri beş ise z eksi x'in değeri ters işaretlisi olan eksi beşe eşit olmak zorunda. X'ini çarparsak üç kere beş on beş ama eksi on beş doğru cevabımız A seçeneğinde var. Şurayı isterseniz tekrar e, olayı aydınlığa kavuşturalım. Bakın şurada şu iki tane terimde eksi bir parantezini alırsam, hani orası e, eğer anlaşılması güç olursa şöyle bir açıklama yapalım. Eksi bir parantezini alırsam burası eksi z artı x şeklinde dağıttığımız zaman bunu verecek. Demek ki x eksi z'nin değeri beşmiş. Şuraya beş yazarsam beş ile eksi birin çarpımı burası eksi beş olarak e, yine e, değer almış olacak. Dördüncü sorumuzdayız. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi verilen ifadenin çarpanlarından biri değildir demiş. Şimdi burada yine çarpanlarına ayırmaya başlayacağız. Şimdi bakıyorum. Bakın ilk önce her şeyden önce ortak bir şey var mı? dört tane ifadede var ve iki. iki olduğunu görüyorum. O zaman iki parantezini aldım. Burada ne kaldı? iki x kaldı. Artı. Burada iki yedi. İkisini iki çarpanını aldık zaten. Geriye y çarpanı kaldı. Aradaki işaretim eksi. iki çarpanını aldım. Geriye ne kaldı? X y kaldı. Ve burada dörtten iki çarpanını aldıysak iki çarpanı kaldı. Kapattım parantezimi.
Şimdi ne yapacağız peki? Şimdi işte e, gruplamaya başlayacağız. Peki iki x ile e, artı y'de var mı ortak bir şey? Yok. O zaman ne yapalım? Şu iki x ile eksi x parantezini eksi x y ikisini bir grupta yapalım. Artı y ile eksi ikiyi de yine bir grupta yapalım. Şimdi şurayı bir düzenleyeyim o zaman. Daha rahat görelim bu olayı. Bakın iki x eksi xy ikisini grupladım yan yana. Sonra y ile eksi iki. Ama y'nin işaretini artı. Artı y ve eksi ikiyi de yan yana yazdım. Şimdi şurada birinci grubum, bu da ikinci grubum olmuş oldu. İki parantezimiz var. Açtım. Birinci grubumuzda x'ler ortak olduğu için e, burada ne yaptık? X parantezini aldık. E, şuraya x parantezini açtım. Şurayı köşeli yapalım da karışmasın. İki çarpanı zaten var. Bakın şıklarda zaten a elenecek zaten. E, onu e, isterseniz şuradaki ikiyi e, devre dışı bırakalım. Ben sadece şu parantez içine odaklanayım. İki çarpanı en sonunda başına ekleyiverelim. Çünkü e, karışmasın, daha rahat görelim. Evet, şurada birincisinde ortak olan x iler olduğu için x parantezini aldım. Burada ne kaldı? iki eksi y. Sonra şurada da bakın y eksi iki. Burada da eksi bir parantezini alıyorum. Biraz önceki sorumdaki e, mantığa benzer mantık. Eksi, eksi bir parantezini alırsam burada eksi y artı iki olmuş oluyor. Çünkü dağıttığım zaman bakın eksi eksinin çarpımı artı y, eksi ile artının çarpımı eksi ikiyi verecek. Şimdi şunlar içleri aynı oldu mu? Bu ne demektir? Bu iki eksi y demektir. Değil mi? iki eksi y'ler aynı. O zaman parantez içinde iki eksi e, iki eksi y parantezini alacağım. Bu şekilde iki eksi y. Açtım parantezimi. Burada ne kaldı? X. Aradaki işaretim eksi. Burada da bir kaldı. Kapattım parantezimi. Bir de ne vardı tabii ki? Şu baştaki iki vardı. Onu da unutmayalım. Çarpı iki. Demek ki bu ifadenin çarpanları iki, iki eksi y ve x eksi birmiş. iki çarpanlarından bir tanesi, iki eksi y çarpanlarından bir tanesi, x eksi bir de çarpanlarından bir tanesi. Demek ki D seçeneğindeki çarpanlarından bir tanesi olmuyor diyoruz. Beşinci sorumuzdayız. Eşitliği bir özdeşlik olduğuna göre A kaçtır demiş. Peki. Bu ifade bir özdeşlik. Özdeşlik olduğuna göre, şimdi olaya bakalım. Şuradaki ifadeyi bir çarpanlarına ayıralım. Her ikisinde de ortak olan ne var? iki var. iki parantezini aldığım zaman x kare eksi on altı yaptı. Burası güzel. Şurada iki kare farkı var. Bakın bu x'in karesi, bu da dördün karesi. Aradığım sayılar x ve dört. Tam kare, iki kare farkı ifadelerde nasıl yapıyorduk? Buradaki ifadelerin bir eksilisini bir artılısını çarpıyorduk. X eksi dört çarpı x artı dört. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırdık. Eşittir. Şuradaki eşitliğin diğer tarafını yazalım artık. X eksi dört çarpı iki x artı a demiş. Şimdi x eksi dörtler her iki tarafta da aynı. Tamam, bunları gözden çıkartabilirim. Geriye ne kaldı burada? iki e, parantez içinde de x artı dört. Bu ikiyi x artı dörde dağıtırsam iki x artı sekiz yapar. Eşittir. Eşitliğin sağ tarafında da iki x artı a var. Burada da iki x'ler eşitse o zaman a'nın değeri sekiz olmuş oldu. Doğru cevabımız da C seçeneğinde var.
Altıncı sorumuzdayız. Alanı demiş şu olan santimetre kare ve kısa kenar x eksi iki olan e, dikdörtgenin çevresi doksan altıymış. Bunu da vermiş. Buna göre bu dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir demiş. Peki. Bu tür sorularda şekil vermediği için şekli çizelim ki olayı daha rahat görebilelim yani. Peki alanı vermiş. Bunun alanı üç x kare eksi on ikiymiş. Kısa kenarda x eksi ikiymiş. Şurası x eksi iki. Ee, uzun kenarı bu dikdörtgenin uzun kenarını soruyor bize. Ee, şurayı soruyor. Peki şimdi e, burada bu uzun kenar, kısa kenar, uzun kenarın çarpımı alanını verecek. O zaman burayı buna bölersem, alanını bu kenara bölersem diğer kenarı bulurum. Bunu nasıl böleceğim? Tabii ki şu ifademiz çarpanları ayıracağız. Bakın üç x kare eksi on iki ifadesinde ortak olan bir şey görüyorum. üçler ortak. üç parantezini aldım. X kare eksi on ikinin üç çarpanını aldım. Geriye dört çarpanı kaldı. X kare eksi dört ise e, iki kare farkı. Bunların aradığım sayılar neler burada? Burada x, burada ise iki. Köklerine baktık. Bu ifadeyi o zaman nasıl yazabilirim? üç çarpı parantez açtım. Aradığım sayıların bir eksilisini bir de artılısını çarpacağım. Evet. Bu alanı, alanını bu hale getirdim. Bunu böleceğim. Neye? Diğer kısa kenarına böldüm. X eksi ikiye böldüğüm zaman şunlar gider. Geriye uzun kenar kalır. Uzun kenarda üç ile x artı ikinin çarpımı. Dağıtarak yazayım. üç x artı altı bakın. üç ile x'i çarptım. üç ile ikiyi çarptım. üç x artı altı yaptı. Bu dikdörtgenimizin e, çevresini vermiş doksan altı. Şimdi burası üç x artı altı. Burası da x eksi iki. Şimdi başlayalım işlemimize. Kaç tane çevresini topluyorum artık. X'lerden ne var? Bakalım. üç x var. üç x de burada var. altı x. bir x, yedi x, bir x daha sekiz x var. Peki. Şimdi geldik sayılara. altı, altı daha on iki. Şuradan da iki, iki eksi dört yapar. E, on iki eksi dört sekiz. Artı sekiz. Bu da neye eşitmiş? doksan altıya eşitmiş. Buradan tabii ki neyi bulacağız? X'i bulacağız. Olaya bakalım şimdi. sekizi diğer tarafa attık. sekiz x eşittir. doksan, evet şöyle. doksan altıdan e, sekizi çıkartacağız. E, on çıkartırsak e, seksen altı, iki ekledim. seksen sekiz mi yapıyor? Evet, güzel. Sonra sekize böldüm her iki tarafı. Şunlar gitti. O zaman x'in değeri ne oldu? seksen sekiz bölü sekizden on bir olarak bulundu. X'i bulduk. Güzel. Neyi soruyor? Uzun kenar. Uzun kenar neydi? üç x artı altı idi. X'in değerini de bulduğuma göre o zaman yerine yazayım. X'in yerine on bir yazarsam üç çarpı on bir artı altı, otuz üç artı altı, bu da otuz dokuz yapıyor. Doğru cevabımız da A seçeneği oluyor.
Yedinci sorumuzdayız. Şekildeki A B C dik üçgeninde seksen dört, seksen beş hipotenüs ve x'i vermiş dik kenarlar. Buna göre x kaçtır diyor. E, ne var burada? Pisagor bağıntısı var. Peki Pisagor bağıntısını uygulayalım. E, şıklarda da bunlar tam sayılar olduğuna göre demek ki bir özelde bir üçgen olabilir bu. O şekilde bir özel üçgen. Ezbere biliyorsak hemen direkt cevabı söyleriz. Ama ezbere bilmiyorsak bunların Pisagor bağıntısını uygulamamız gerekecek ki ezbere bilmediğimizi varsayaraktan Pisagor bağıntısını uygulayalım. Dik kenarların kareleri toplamı x kare artı diğer dik kenarımız seksen dördün karesi eşittir hipotenüsün karesine, seksen beşin karesine. Peki bunları seksen dördün ve seksen beşin karelerini alacağız mı? Hayır. Neden? Konumuz ne? Çünkü testimiz e, cebirsel ifadeler, çarpanları ayırma. Demek ki onu kullanacağım ki bunlar oldukça uğraştırıcı e, değerler. seksen dördün karesi ve seksen beşin karesini almak. Şimdi şu bilineni diğer tarafa atalım. seksen dördün karesini. X kare eşittir seksen beşin karesi eksi seksen dördün karesi olarak geçti. Peki eksi olarak geçti. Burada çok böyle gözümüze çarpan bir olay var. Ne var? Bunlar iki kare farkı. iki kare farkında aradığım sayılar. Tabanı ne bunun? Kökü ne? seksen beş. Bunun kökü ne? seksen dört. iki kare farkındaki olay neydi? Bir eksilisini bir artısını çarpmak. X kareyi yazdım. Şimdi açtım parantezimi. seksen beş ve seksen dördün bir eksilisi çarpı seksen beş ve seksen dördün bir de artısını yazdım. X kare dediğimiz olay. Şimdi burası ne yapar? Bakın seksen beşten seksen dört çıkarttık. Burası bir. bir çarpmada etkisiz. Bu da gitti. seksen beşte seksen dört toplayacağım. iki kere sekiz on altı, yüz altmış dokuz yaptı. yüz altmış dokuz. X kare yüz altmış dokuz ise x karekök için aldığım zaman on üç olarak bulurum ki doğru cevabımız A seçeneğinde var. sekizinci sorumuzdayız. İfadesi bir tam kare olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi tam kare ifadelerde olay neydi? Şuraya yazayım. on altı x kare artı yirmi dört x artı a. Şimdi buranın köküne bakalım. Burası nedir? Kökü dört x. Şimdi a'nın da bir köklü değeri olacak. Ne olduğunu bilmiyoruz tabii ki. Kökü olduğu değer. Sonra bu ikisinin çarpımının iki katı bunu verecek. Yani dört x ile soru işaretini çarpacağım. Bir de iki ile daha çarpacağım. Sonuç yirmi dört x. Oradaki sayıyı verecek. iki kere dört ne yapar? Burası sekiz x yapar. Çarpı soru işareti yirmi dört x. X'ler aynı zaten. Demek ki soru işareti yerine ne gelmesi lazım? üç kere sekiz yirmi dört. Burası üç gelmesi lazım. Aradığım cevap ancak üç değil. Çünkü a dediğimiz sayı üç değil. üç a'nın kökü olan bir sayı. üçün karesi olan sayımızda ne yapar? dokuz olur. Demek ki a'nın değeri dokuz. Yani doğru cevabımız B seçeneğinde var. Zaten şıklara baktığımız zaman da yani bunlar e, tam olarak kökleri alınabilen sayılar olması lazım. Tam kare bir ifade olduğu için. Bakın buraya on iki gelemez a'nın yerine. altı da gelemez, üç de gelemez. Bunlar çünkü kökleri alınabilen sayılar değil.
Evet, dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. A kare artı B kare eşittir on üç demiş. A artı B'nin karesi de yirmi beş olduğuna göre A çarpı B kaçtır diye sormuş. Peki şimdi buradan nereden gideceğiz? Nasıl yürüyelim olaya? Bakın A artı B'nin parantez karesi var. Açalım onu. Tam kare ifade neydi? Birincinin karesi artı çarp birinci ile ikinciyi ve iki katını al. Yani iki A B artı ikincinin karesi, bu da B kare. Eşittir. Bunun değeri yirmi beşe eşit. Peki A kare artı B kare de on üçe eşitmiş. Bakın şu ikisinin toplamı değeri on üçmüş. Peki on üçü yazdım. Artı bir de iki A B'si var. Eşittir. Bu da yirmi beşe. on üçü at diğer tarafa. Bilinenler hemen bir tarafta toplayalım. iki A B eşittir. yirmi beşten on üç çıkarttığım zaman on iki kalır. Her iki tarafı A B'nin katsayısı olan şu ikiye böldüm ve A B'nin değeri, A ile B'nin çarpımının değeri on iki bölü ikiden altı olarak bulundu. Zaten bana onu soruyor. Doğru cevabımız D seçeneğinde var. onuncu sorumuzdayız. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Sayılar vermiş ama burada tutup da kırk birin karesi, otuz dokuzun karesini alıp da bunları çıkartacağız ve işlem yapacağız. Değil kesinlikle. Bakın yine e, bir sayının karesi ve otuz dokuzun karesi. Yani iki kare farkı. O zaman bunu nasıl uygulayacağım? Aradığım sayı birinci sayı kırk birin karesi, kökü kırk bir. kırk bir eksi otuz dokuz, bu sayıların bir eksilisi bir de artılısını çarpacağım. Bölü. Aşağıya bakıyorum. Şimdi bu sanki iki terimin farkının karesine benziyor. Bunun kökü kırk bir. Bunun köküne baktım otuz dokuz. Ortadaki sayı ise bu ikisinin çarpımının iki katı olması lazım. kırk bir çarpı otuz dokuz çarpı iki olması lazım. Evet, burada arada eksi geldiği için demek ki kırk bir eksi buradaki ifademiz kırk bir eksi otuz dokuzun karesi. Onu da şöyle yazalım. kırk bir eksi otuz dokuz çarpı kırk bir eksi otuz dokuz. Çünkü karesi dediğine göre iki tanesinin çarpımı, iki defa çarpımı demektir. Şunlar birbirini götürdü. Geri kalanları işlem yapalım. kırk bir otuz dokuz daha yetmiş seksen bölü. kırk birden otuz dokuz çıkarttık. Arada iki fark var. sekseni ikiye böldüm. kırk. Demek ki bu işlemimizin sonucu C seçeneğiymiş. on birinci sorudayız. İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi şöyle bir bakalım. dört tane ifade var. Gruplamayı andırıyor sanki. Peki gruplarsak ne yaparız? dokuz x kare eksi on altı. Ortak olan bir şey var mı bu ikisinde? Göremedim. Ee, y kare artı altı x y. Şunda ikisinde ortak var. Ama olmadı. Çünkü diğer ikisinde ortak çıkmadı. Ee, ondan sonra dokuz x kare artı y kare. Bakın bunlar da çıkmıyor. Ee, on altı ve altı da olabilir. Ama dokuz x kare ve y kare de çıkmıyor. Demek ki e, gruplandırmayla bu iş gitmeyecek. Peki gitmiyorsa ne yapacağız?
Hemen bir başka bir çarpanlar ayırma yöntemi yakalamaya çalışıyorum. Bakın çok dikkat edin. dokuz x kare var, artı y kare var, artı altı x y var. Bunların üçünü şu şekilde bir düzende yazıyorum. dokuz x kare artı altı x y yazıyorum. Artı y kare yazıyorum. Şimdi bakar mıyız? Acaba bu tam kare midir? Köklerini alalım. üç x kökünü aldım y. İkisinin çarpımının iki katı. iki çarpı üç x çarpı y. iki kere üç altı x y yapar. Ortakini verdi mi? Verdi arkadaş. O zaman demek ki bu üç x artı, aradaki işaret artı olduğuna göre üç x artı y'nin parantez karesi. Yazalım. üç x artı y'nin parantez karesi. Geriye ne kaldı burada bakın? Eksi on altı kaldı. Şimdi bu nedir? Ee, bir sayı ifadenin karesi başka bir ifadenin karesi. Ne bu? dördün karesi. Ve arada da eksi var. O zaman bu nedir? İki kare farkıdır. Aradığım sayılar neler var? Ne var burada? Bunun kökü üç x artı y. Bunun kökü nedir? Bunun kökü de dörttür. Demek ki aradığım sayıların arada bir eksilisi bir de artılısını alaraktan işlemimi gerçekleştireceğim. üç x artı y yazdım. Eksi dört dedim. Çarpı. İlk terimimi yazıyorum. üç x artı y bir de artı dört. İkincisini topluyorum. Bakın iki, birincisiyle ikincisini çıkarttım. Birincisiyle topladım. Ee, bu ifadenin çarpanları bu ve bu. üç x artı y eksi dört var mı? üç x artı y eksi dört evet var. Çarpanlarından biri bu. Diğeri zaten olamaz. Çünkü onu aynı iki tane doğru cevabı veremeyecek değil mi? üç x artı y artı dört diye bir seçeneğimiz kesinlikle olamayacak. Ve on ikinci son sorumuzdayız. İşleminin sonucu kaçtır diyor. iki bin on beş ile iki bin on dokuzun çarpımı diyor. Evet, oldukça ilginç. Çok büyük sayılar değil mi? Ama bakın bu tür sorularda şu ikisi, iki tane sayım var. Bu iki tane sayımın tam ortasında bu ikisinin eşit uzaklıkta olan sayı nedir? iki bin on beş ve iki bin on dokuza eşit uzaklıkta olan iki bin on yedi vardır. Çünkü bu aradaki fark iki, bu da aradaki fark iki. Peki, şimdi bunu yazalım. iki bin on beş dediğimiz sayı. Niye bu sayıyı bulduk? Çünkü iki bin on beş dediğimiz sayıyı iki bin on yedinin iki eksiği şeklinde, iki bin on yedi eksi iki şeklinde ifade edebiliriz. Çarpı diğer sayımı iki bin on yedinin iki fazlası şeklinde ifade ederim. Şu bir şeyi andırdı mı? Aynı sayıların bir eksilisi mi bir artılı çarp, çarpımı. Bu ne demektir? İki kare farkı demektir. Tabii ki bir de artı dördümüz var. Şöyle. Onu en son ekleyeceğiz. Ona duruma bakacağız. Şimdi karekök içinde bakın e, şurada e, bu nedir? Aynı ifadelerin bir eksilisi bir artısı olduğuna göre demek ki iki kare farkı iki bin on yedi birincinin karesi eksi ikincinin karesi. İkincimiz iki olduğu için ikincinin karesi. Şurası iki üssü iki. Artı bir de dördümüz var. İşlemlere devam ediyorum.
iki üssü iki nedir? iki üssü iki dörttür. Eksi dört var burada. Bu da artı dört var. Bunlar birbirini götürdü, sıfır yaptı. Geriye ne kaldı burada? iki bin on yedinin karesi kaldı. iki bin on yedinin karesinin karekökü ise tabii ki dışarıya ne olarak çıkacak? iki bin on yedi olarak çıkacak. Doğru cevabımız C seçeneği bu yılı veriyor diyoruz.